Benim mide asidi rahatsızlığım vardı. Mide asitim düşükmüş. Ee, ve bağırsak mantarı kandida rahatsızlığım varmış. Ben kendi hastane, şehrimdeki hastanelere gittim. O hastanelerde herhangi bir şey yapamadılar. Hani devlet hastanesi olsun, özel hastaneler olsun. Hani tabii e, kabızlık problemlerim orada da geçici olarak geçti ama sonra tekrarladı. E, ben kendim bu konuda çok muzdarip olduğum için internette araştırmalar yaptım. Bazı videolar izledim. Çok yer denk geldi. Şeyde hani bu tedavi amaçlı bir yer bulmak istiyordum yani. Burası e, Antalya Alanya'da Şifahane diye bir yer denk geldi. Hani çünkü sitenin içerisinde kandida mantarı ile ilgili bir şeyler görmüştüm, okumuştum. Son burayı aradım. E, buraya geldim. İşte buraya geldikten sonra bize beslenmemizi değiştirdiler tamamen. Sebze verdiler. Yani yirmi bir gün boyunca sebze yedik. E, yirmi bir gün sonra gittik geldik tekrar şehrimize. Burada tedavilere başladılar. Akupunktur tedavisi, kolon tedavisi, hani mora terapi vardı. Onlara girdik. Tekrardan burada kabızlığım falan geçti. Hani tedavi görürken hiç kabız olmadım. Doktorum dedi ki sen bir, bir ay git, tekrardan bir ay sonra geri gel. Bir ay, o bir ay sonra gittim, o bir ayda hiç kabız olmadım. Kabızlıktan çok müzdariptim. Yani hayatımı mahvetti yani, öyle söyleyeyim. O bir ayda hiç kabız olmadım. Şimdi yeniden tekrardan buraya geldim. Yani şu anda durumum gayet iyi. Tedavilerle. Yani doktorumdan Allah razı olsun. Çünkü ben bunu yaklaşık iki buçuk senedir çekiyorum. Yani bir insan büyük abdestimize çıkıyoruz ama iki buçuk sene sürekli kabızlık oldu mu da gerçekten psikolojik olarak da çok kötü oluyor insan. Yani buraya gerçekten tavsiye ederim. Özellikle böyle midenizle, bağırsağınızla ilgili, hani kendim öyle olduğum için söylüyorum. Bir rahatsızlığınız varsa veya mantar rahatsızlığınız varsa yani kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum buraya.